Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ta nasıl hızlı bir şekilde para e, kazanırız, nasıl hızlı bir şekilde paramızı katlarız onu göstereceğim.
I'm making a
Videoya geçmeden önce kanalımıza like, e, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. E, arkadaşlar bu aslında bir hile değil, bu bir yani taktik. Şimdi kayıtlı serimize giriyoruz ve haritada, bir dakika haritayla göstereyim. Haritada işaretli olan yeri şuraya geliyoruz arkadaşlar. Burası bir at şeyi, e, at yarışın oynandığı yer. Buraya giriyoruz. Ve e, hesabınızdaki şimdi bu on bir en yükseğini seçiyoruz burada. on bir katı, on iki katı, on katı. Hep bir şey seçiyoruz burada. Ne kadar paranız varsa basın abi hepsini. Ben yüz bin basacağım. Şimdi bu para gitgide katlanacak kazandığımızda. Kazanalım. İnşallah kazanabilirsek. Ee, güzel bastı bu arada.
How about we go for a real arms permit?
Güzel bastık. Bitir hoca bitir. Ve evet kazandık. Kazandık. Bakın param bir milyon yüz bin e, katlandı. altı milyonum oldu.
I've thought about
Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen gidip kaydedin. Gelip tekrardan e, bütün paranızı basın. Böyle böyle katlanacak abi. Katlan katlan manyak bir paramız olacak. Şimdi benim burada yakınlarda bir evim vardı. Oraya gideyim hemen bir kayıt işlemi yapayım. Ee, ya kaybettiğiniz üzülmeyin çünkü tekrardan e, şey yapacağınız için, seviyenize geri gireceğiniz, geri gireceğiniz için arkadaşım sıkma, videodayız. Hemen bir kaydedeyim. Bu arada bir tavsiye vereyim. Ee, katladığınız paradan bundan bir on bin lira bu ev galiba. Evet, on bin liraya almıştım. Bu arabayı alın ki çünkü daha yakın oluyor. Yani Eurocity'den git gel yapmayın. Şu anda at şeyine, e, at yarışına en yakını burası. Hemen geri gidelim at yarışı yerine. Allah abla özür dilerim. O karanlıkmış lan bayağı. Parlaklığı biraz arttırayım. Play. Heh, böyle daha iyi. Tamam. Böyle daha iyi. Evet, at yarış yerine geri geldik. Hemen e, bir tur daha oynayalım. yetmiş altı mı basın bu sefer? altı milyon böyle şey kalsın, tam kalsın. Hemen buradan gene yeşilimizi seçelim. Heh, bu kadar kalsın. Şimdi bastık yeşile. Bakalım yine kazanabilecek miyiz? Kazansa çok güzel olur bu arada.
Kazandık mı? Yok. Çok geride kaldık. Büyük ihtimal kazanamadık. Yok, kazanamadık. Sarı kazandı. Sonuncu olduk lan. Eh, mesela kaybettiniz. Direkt yeni seviye geçin abi. Direkt böyle yeni seviye gelin. Buradan bir daha gidin at. Allah, nereye girdim lan ben? Buradan bir daha at yarışına gidin. Bir daha oynayın. Bunu kazana kazana zaten katlanacak para, deli bir paranız olacak. Yani kısacası taktik bu arkadaşlar. Yani o kadar da uzun böyle zahmetli bir şey değil. En fazla böyle milyon yapmanız böyle on beş yirmi dakikanızı alır. Story modunda, story modunda yani hikaye modunda gerçekten işinize yarar. Evet, e, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, <laughs> iyi günler, abone olmayı unutmayın.